Merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ramazan-ı Şerif ayına girdiğimiz şu günlerde ülkemizdeki ve bütün dünyadaki Müslümanların Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. İnşallah hem ülkemize hem de dünyaya sağlık, mutluluk, huzurlu güzel günler getirir Ramazan-ı Şerif ayı. İnşallah şu koronavirüs olaylarında bu vesileyle bol bol dua ederek ve gerekli tedbirleri alarak da inşallah hem Türkiye hem de dünya insanları olarak atlatırız diyorum. Arkadaşlar bugün ben biraz böyle setlerde yaşadığım olaylardan bahsedeceğim. Tabii ki insanlar beni genelde Kurtlar Vadisi dizisinden tanıyor. Kurtlar Vadisi dizisi. Hem Kurtlar Vadisi dizisinde hem de tabii birçok dizide oynadım ama daha sonra da Hacı dizisinde oynamıştım. Tuncel Kurtiz'de, rahmetli Tuncel Kurtiz'de. Hem bu Kurtlar Vadisi Pusu dizisinin hem de Hacı dizisinin setinde böyle yaşadıklarımı veya gözlemlerimi sizlerle paylaşacağım bugün. Çünkü Memati, işte Polat, yani Gürkan Uygun, Necati Şaşmaz ve rahmetli Tuncel Kurtiz'le böyle gözlemlediğim, yaşadığım bir takım olaylar var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Bu arada arkadaşlar <clears throat> YouTube'a Şener Bozbey Kurtlar Vadisi Pusu yazarsanız oynadığım bölümü Kurtlar Vadisi'nde izleyebilirsiniz. Zaten izleyici beni Kurtlar Vadisi'nden tanıyor. Hem Başbakanın adamı hem de kötü adam Ersoy Ulubey'in adamıydım. Yani bir ajan karakterini oynamıştım. Kilit bir roldeydim. Zaten hemen beni Kurtlar Vadisi izleyenler hemen tanıyacaktır. Ki sokakta falan insanlar yanıma çokça gelip böyle abi seni Kurtlar Vadisi'nden falan tanıyoruz deyip sohbet edip fotoğraf çektiriyorlar. Yani Kurtlar Vadisi Pusu'dan çok tanıdım arkadaşlar. Bir de tabii ki Hacı dizisinde rahmetli Tuncel Kurtiz'de oynadığım güzel bir rol vardı. Ondan bahsedeceğim. Hemen ilk olarak Kurtlar Vadisi dizisinden bahsetmem gerekirse sevgili arkadaşlar <clears throat> bir defa Polat yani Necati Şaşmaz arkadaşlar sette çok sigara içen bir arkadaşımız. Acayip sigara içiyordu. Yani sigaranın birini söndürüp birini yakıp birini söndürüyor ve hiç kibrit veya çakmak kullanmıyordu. Çünkü hemen ardı ardına sigaraları yaktığı için hiç böyle çakma, kibrite falan ihtiyaç duymuyordu. Tabii ki daha sonra öğrendiğime göre sigarayı bırakmış. Onun adına çok sevindim gerçekten. Bir diğer konu da Necati Şaşmaz yani Polat şey aralarında yani rolünde olmadığı zamanlarda set aralarında sürekli böyle gitar çalardı arkadaşlar. Gitar dersi alıyormuş o zamanlar. Hem böyle türküler söyleyip şarkı söyleyip genelde türkü falan söylüyordu. Hem de böyle gitar çalıyordu. Necati Şaşmaz'a yani Polat'a dair böyle anekdotlarım var. Zaten aynı ortamı paylaşıyorduk sürekli. Hatta ben bu diziyi izleyenler bilir Kurtlar Vadisi'nde bu kötü adamı yani Ersoy Ulubey'i Polat Alemdar'ın elinden çekip alıyorum. Diziyi izleyenler mutlaka beni hemen tanıyacaktır.
Tabii bir de Gürkan Uygun'dan yani Memati'den bahsetmem gerekirse Memati sessiz sakin bir arkadaşımızdı sette. Böyle çok konuşmayan, daha çok kitapla gelirdi ve sürekli böyle rolün olmadığı zamanlarda kitap okurdu Gürkan Uygun. Kitap okumayı çok severdi. Bir de arkadaşlar Gürkan Uygun'da dikkat ettiğim özellik şuydu Memati'de: hiç kimseyle göz göze gelmezdi. Yani insanlarla göz göze gelmeyi sevmiyordu. Göz temasını sevmiyordu kesinlikle. Buna çok tanık oldum ama hiçbir zaman da insanlarla böyle göz kontağı kurmayan bir kişiydi. Demek ki ona göre bir takım böyle yaşadığı olaylara ilişkin böyle bir strateji de geliştirmiş olabilir diyorum. Tabii ama şunu bu arada tabii Abdüley o da gayet sessiz sakin bir arkadaşımızdı ve çok güzel bir set ortamı vardı Kurtlar Vadisi Pusu'da. Hakikaten hepsi samimi söylüyorum, set ekibinden tutun da Pana Film'deki oyunculara kadar Memati, Polat ve diğer arkadaşlar hepsi çok beyefendi, doğru düzgün, işinde gücünde olan olgun karakterli insanlardı, arkadaşlarımızdı ve gayet güzel, keyifli bir set ortamımız vardı orada. Arkadaşlar bir diğer hemen diziye yani Hacı dizisine geçecek olursak, Hacı dizisinde ben 20. bölümde oynamıştım. Burada YouTube'da Şener Bozbey Hacı dizisi yazarsanız hemen Tuncel Kurtiz'le karşılıklı oynadığım sahneyi, dizideki sahneyi göreceksiniz. Veyahut da Şener Bozbey Tuncel Kurtiz yazarsanız da sanırım yine çıkar YouTube'a. Ama Şener Bozbey Hacı dizisi yazarsanız kesinlikle hemen oynadığım bölümü göreceksiniz. Arkadaşlar bir defa Tuncel abi çok serin kanlı, hakikaten işini çok seven bir rahmetli abimizdi ve sete çok erken gelirdi. İşini çok ciddiye alan ve çok seven değerli bir oyuncuydu. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Gerçekten çok harika bir insandı. Böyle yerinde nükteden zamanı ve yeri geldiğinde espri yapan ama hiç ciddiyetini de bozmayan bir abimizdi. Neyse <clears throat> 20. bölüm çekildi. Beni yönetmen, yapımcı, seyirci çok beğenmiş. Rol yazdırmış yapımcı ve yönetmen bana, senariste. 21. bölümün çekimine gittik. Büyükçekmece'de çekiliyordu. O Büyükçekmece orada işte belediyenin önünde bir göl falan var. O belediyenin bahçesinde çekiliyordu. Büyük ihtimalle Büyükçekmece olması gerekiyor. Çünkü Küçükçekmece ile karıştırıyorum çünkü ama Büyükçekmece olabilir. Neyse abi. 20. bölüm pardon orada çekildi. 21. bölüm de şeyde çekilecek. Hemen hatırlamaya çalışıyorum. Evet 21. bölümde Merter tarafında çekilecek arkadaşlar. Benim orada bir butiğim oluyor. Pardon Zeytinburnu'nda oluyor. Zeytinburnu'nda benim bir butiğim oluyor. Tuncel abi de Range Rover Jeep ile benim butiğime ziyarete geliyor. Ben derin devletin adamıyım. İşte zaten dizi de Hacı dizisi de arkadaşlar Show TV'de yayınlanıyordu ve derin devlette ordu ilişkisini anlatan bir diziydi. Ve ben de yine orada çok kritik bir rol almıştım. Tuncel Kurtiz de zaten orada başrol oynuyordu. Yine ben kritik bir rol üstlenen bir kişi olarak senaryo gereği Tuncel abi Range Rover Jeep ile benim işte şeydeki Zeytinburnu'ndaki dükkanıma geliyor, mağazama geliyor. Orada biz karşılıklı konuşmaya başlıyoruz ve arkadaşlar 2-3 kamerayla falan çekiliyor ve sadece Tuncel Kurtiz'e karşılıklı ben oynuyorum. Başka samimi söylüyorum hiçbir oyuncu yok. Ve çok heyecanlandım ve bütün spot ışıkları Tuncel Kurtiz'e benim üzerime döndü ve samimi söylüyorum Kurtlar Vadisi'nde oynadım ama ilk kez Hacı dizisinde böyle meşhur olacağımı ve star olacağımı hissettim. Çünkü o bir ruh hali, yani onu hissediyorsunuz. Çünkü kilit bir rolü almışım ve baş oyuncusu Tuncel Kurtiz'e karşılıklı oynuyorum ve artık aman Allah'ım dizi acayip izleniyor. Çok manyak izleniyor. Show TV'de herkes bu diziyi izliyor. Hacı'yı izliyor ve tamam abi dedim yani. Show TV'den Hacı'dan yırttık abi artık dedim. Yani Allah dedim yani. Ben de hakikaten rolüme çok emek vererek oynuyorum. Tam rol başladı böyle. Yalnız Tuncel abiden şöyle bir ben şey aldım, uyarı aldım. Hiç unutmuyorum rahmetliden, Allah razı olsun. Ben biraz böyle elimle kolumla çok oynayan bir adam. Rolü yaparken de biraz herhalde elimle kolumla çok oynamışım ki bana dedi ki <clears throat> onun biraz böyle sert, kart bir sesi vardı biliyorsunuz.
İyi bir oyuncu olmak istiyorsan elinle kolunla çok oynama. Bunlara dikkat et dedi.
<coughs> Sağ olsun böyle. Allah razı olsun. İyi bir oyuncu olmak istiyorsan elinle kolunla çok oynama dedi. Demek ki çok oynuyormuşum
Eline koluna dikkat et. Bak kadrajda el kol hareketleri büyük gözükür. Bunlara çok dikkat etmelisin. Sende bir ışık var. Bunlara da dikkat edersen iyi bir oyuncu olursun.
dedi bana. Sağ olsun, Allah razı olsun. Tuncel abinin bu uyarısını da hiç unutmuyorum. Ondan sonra gerçekten artık dizilerde biliyorsunuz kamera oynandığı için el kol hareketlerime dikkat ettim. Çünkü küçük bir hareket kamerada büyük gözüküyor tabii. Tuncel abinin de hiçbir zaman oyunculukta unutmayacağım bir tüyosuydu. Kendisine rahmet ve saygı ve minnetle anıyorum. <clears throat> Gerçekten bunlar Türk sineması için büyük efsane oyunculardı. Ben de onlarla birlikte oynadığım için kendimi çok mutlu ve çok şanslı hissediyorum gerçekten arkadaşlar. Ve inşallah bu değerli oyunculardan aldığımız bu işte eğitimlerle, setlerden aldığımız bu eğitimlerle inşallah kendimi her zaman hazırladım ve yeni rollerle de inşallah Türk sinemasında, belki de dünya sinemasında seyircimle buluşacağım. Buna inşallah bütün Allah'ın izniyle kalbimle inanıyorum. Zaten oynadığım bugüne kadar birçok diziler var. Birçok dizide bölüm oyuncusu olarak oynadım. Beni hemen izleyicilerim hatırlayacaktır. Bu arada arkadaşlar daha önce de ben TGRT'nin türkü filmlerinde kötü adam rollerinde başrol oynamıştım. Özellikle Sarı Gelin ve Kırmızı Gül Demet Demet filmleri çeşitli kanallarda yayınlanıyormuş. Duyuyorum, beni arıyorlar. Özellikle Süper Kanal gibi kanallarda yayınlanıyormuş. Onları da rast gelirseniz beni izleyebilirsiniz. Oralarda harika roller basmıştım gerçekten. Erbay Gül'e de buradan yönetmene Erbay Gül'e de selam olsun. Arkadaşlar Kırmızı Gül, Demet Demet ve Sarı Gelin filmlerinde özellikle kötü adam rolünde başrol oynamıştım. İnşallah o filmleri rastlayan arkadaşlarımıza beni yine ekranda gördüklerinde hemen tanıyıp izleyeceklerdir.
Bu arada arkadaşlar artık sizleri çok sevdiğimi tekrar söylemek istiyorum. Yayınımın sonuna geldim. Şener Bozbey yazıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı Ramazanlar diyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ara sıra da bana hoşça kalın.